Merhaba. Melek, hadi el salla. Bugün ne yapıyoruz? Meleğin arabasını tanıtıyoruz. Hadi bin bakalım arabana.
Aman ben de yapacaktım arabamı. Ben de
Nasıl biniliyor arabana?
Kapını açınca.
Kapısı açınca mı? Bin bakalım.
Vay. Ben de bana.
Bakalım. Melek, ne yapıyorsun kızım? Ne o elindeki?
Ben de.
Kumanda mı? Hadi sür bakalım kumandayla. Kumandayla. Kumandayla sür kızım, kumandayla sür.
Benim yaman.
Nasıl kullanılıyor kızım?
Nasıl zorlanıyor?
Nasıl kullanılıyor göster.
Bu ye.
Nasıl ileri gidiyor peki araba? İleri nasıl gidiyor kızım?
Matematik.
İleri tuşu hangisi? Onlar direksiyon değil mi? İleri tuşu hangisi?
Bu.
Bas o zaman. O değil ama.
Ne?
Gaza nasıl basılıyor orada?
Nerede matematik? O duyağı var.
Evet. Üstteki ile alttakinden basılıyor, tamam mı?
Onlar duyağı var. Üstünde bu.
Üstteki ile alttakinden basılıyor bak.
Bu.
Diğer taraftaki. Diğer. Diğer kızım. Sol elinin olduğu yerdekiler. Heh, evet onlar.
Bu mu?
Bak o geri geliyor. O değil, o değil. O değil kızım. Bu bak. Bu ileri, alttaki de geri, tamam mı? Bak araba gidiyor değil mi?
Durdurayım. Durdurdum bunu.
<laughs> Ama sen zaten duvara çarptı değil mi?
Hı hı. Buna ne diyor? Ben ettim ona.
Tamir ettin mi? Tamam. Direksiyonu azıcık sağa çevir.
Ay.
Tamam kızım, elini. <laughs>
Anne. Anne duyamıyor. Ay, sordum bize.
Hadi bakalım nasıl biniliyor arabaya, göster bakayım. Arabaya nasıl biniliyor? Kapısı açılıyor mu?
Verdim niye?
Nasıl açılıyor göster bakayım.
İçinden acınıyor.
İçinden mi açılıyor? Aferin.
Ben de bunu ne yapacağım?
Tamam aç bakalım.
Ne yapacağım? O da buraya.
Aç, içine bin, içinden göster bakalım. Tamam mı?
Ama bir bakayım.
Ne var mı?
Ama bir bakayım. Var mıymış?
Tamam. Tamirci mi oldun?
Evet.
Tamam bırak, oynama onlarla, gel.
Anne deme.
Tamam.
Tamam.
Böyle biniyor. Öyle.
Nasıl çalışıyor peki araban? Biner misin içine? Bin içine kızım.
Benim buna da biniyor.
Kumandadan değil. Peki araba nasıl gidiyor içinden?
Duyacak.
Hadi sür bakalım o zaman.
Duyamaz.
İçinden sür bakalım. Kumandayı masaya bırak. Masaya bırak kumandayı. Bin bakalım. Hadi bin bin bin.
At. Baba.
Efendim babam.
Bak ya.
Kemerlerini bağlamadın ama.
Ama yemek bu.
Kemerlerini bağla. Kemerlerini bağlamazsan ne olur?
Güzel.
Düşersin değil mi?
Anne, anne ben bağlamak istemiyorum.
Bağlamalısın ama.
Bağlamak istemiyorum.
Hadi bağlaman lazım. Hadi kızım. Lütfen.
Bağlamayacağım ama.
Evet. Hadi kapını da kapat. Nasıl çalışıyor araban peki? Ama arabanı ileri vitese takman lazım değil mi? Vitese taktın. Gaza bas. Direksiyonu da tut.
Ay, beni bırakmadım.
Kemerini de tak.
Ama benim güzel evde.
Hadi gaza bas şimdi.
Konuşuyorum.
Ne oldu?
Güzel. Durayım ya. Artık bir daha yediğim ben adı. Benim ya. Bu ne?
Evet. Araban hangi renk kızım?
Benim adı.
Kırmızı mı? Evet. Arabanı kırmızı arabamız var bizim.
Bunu duracağım. Buna bakmıyorum.
Arabayı çalıştırmak için burada bir elektrik kontağı var. Tuşu. Kapalı konumda. Açık konumda.
Koy.
Bu şekilde açık konumda.
Çocuklarından tut.
Burada bir vitesi var. İleri, geri. Burada da bir gaz pedalı var. Kolay kullanım zaten. Bu direksiyon tuşlarında da biri korna, biri müzik çalıyor ama şu anda pili olmadığı için müzik çalmıyor, değil mi Melek?
Hı.
Hadi bin arabana. Nasıl biniyorsun? Kapısını aç. Açamıyor musun? Ben açayım mı?
Ay buradan açmıyor, buradan açmıyor.
Hadi buradan aç o zaman.
Bir dakika.
Tamam, bekliyorum.
Diyeceğim onu.
Açıldı mı?
Bir dakika.
Tamam, bir dakika sakin ol kızım.
Hop. Ay.
Hadi yavaş yavaş arabana bin.
Hop.
Peki. Nasıl sürülüyor peki, göster yine.
Bu yerde
Kapını kapat.
Bu yerde.
Oraya mı geleyim?
Hı.
Hadi kapını kapat.
Bu yerde değil mi? Bu yerde.
Hadi nasıl sürülüyor göster.
Ay, güzel olmuş.
Aferin. Hadi sür bakalım.
Nerede? Bakayım bir dedi.
Arabanı kapattın. Bitti mi?
Ben
Arabanı park ettin mi şimdi sen?
edemedim.
Park edemedin mi? Aracın bir de uzaktan kumandası var. Böyle hız ayarı var buradan. 1, 2, 3 kademe. Burada freni var. Frene bastığında ışık yanıp sönüyor. Çocuğun hareket etmesin, araba hareket etmesin diye. Freni açık. Buradan direksiyonu sağa sola çevirebiliyoruz. Bu da ileri,
Bak diyeceğim.
geri.